Gelelim Moskova'daki terör saldırısına. İzledik maalesef. Yani sivil insanları katletmek kadar insanlık dışı bir eylem olamaz yani. Bu konuda hafta sonunda özellikle genç izleyicilerden sayısız mesaj aldım. Yani bu olayla ilgili sipariş <laughs> yağdı. Ne oluyor? Herkes bu sorunun cevabını arıyor. IŞİD mi gerçekten? İşte Ukrayna mı? Arkasında kim var? Niye filan? Madem öyle nefesinizi iyi tutun o halde. <laughs> Uyarmadın demeyin. Nefesinizi 20 dakika sonra bırakacaksın. Anna Vasilyevna Yuşenko. Kızıl saçlı çok güzel bir Rus kızıydı. Kızıl. KGB casusu bir babanın kızıydı. Rusya Halklar Dostluğu Üniversitesi'nden, Rusya Halklar Dostluğu Üniversitesi'nden ekonomi diploması aldı. Bu üniversitenin adı pek bilinmez ama mezunları arasında kimler var mesela biliyor musunuz? Çakal Kardeş olarak tanınan İlyiç Ramirez Sanchez var. İran'ın dini lideri Ali Hamaney var. Filistin Devlet Başkanı şu anki Mahmut Abbas var ya, evet o var. Mahmut Abbas da oradan mezun oldu. Nikaragua Devlet Başkanı Sandinist Daniel Ortega var. Orta Afrika, Namibya, Çad, Uganda bu ülkelerin cumhurbaşkanları bu üniversiteden mezun oldu. Üniversitenin eğitim vizyonu hakkında fikir veriyor herhalde değil mi mezunları? İşte bu üniversiteden mezun oldu Anna. Ekonomi diploması aldı. Özel lisan eğitimi aldı. İngilizce, Almanca, Fransızcayı ana dili seviyesinde konuşuyor. Henüz 21 yaşında İngilizce, Almanca, Fransızca çatır çatır Londra'ya taşındı 21 yaşında. Kendisini çapkın zanneden Rus kızlarının böyle kendisinin yakışıklığına dayanamadığını düşünen Alex Chapman adında bir kazma ile evlendi. <laughs> Chapman soyadını aldı. Soyadıyla beraber İngiliz vatandaşlığını da aldı. Çifte vatandaş oldu. İngiliz vatandaşı. Londra'da bankalarda çalışmaya başladı. Güzel güzel. 2005 yılında kendini bu çapkın <laughs> zanneden kazmadan boşandı. İngiliz pasaportunu almışlar. <laughs> Artık buna gerek yoktu. O İngiliz pasaportuyla ABD'ye taşındı. 2006 yılında aniden ABD'ye taşındı. New York'ta gayrimenkul şirketi kurdu. Evet. Henüz 24 yaşındaydı. 24 yaşında. Milyon dolarlarla oynuyordu. Yanında 50 kişi çalışıyordu 24 yaşında. Bu gayrimenkul şirketinin portföyünde Türkiye'de var. Anna'nın Türkiye fotoğrafları da var. Türkiye'de de böyle kendini çapkın <laughs> zanneden bazı denyolarla fotoğrafları var. Kızıl saçlarıyla, uzun bacaklarıyla ortalığı kasıp kavuruyordu. Wall Street partilerinin yıldızı olmuştu. Güç simsarlarını böyle parmağında oynatmaya başlamıştı. 2010 yılına kadar böyle geldi. 2006'dan 2010'a kadar böyle geldi. 2010 yılında hayatının hatasını yaptı.
Bir pasaport operasyonu için, sahte pasaport operasyonu için Rus konsolosluğunda görevli biriyle buluştu. Daha doğrusu öyle zannediyordu. Halbuki buluştuğu kişi FBI ajanıydı. Kendisine Rus konsolos görevlisi süsü veren bir FBI ajanıydı. Anna deşifre olmuş. Casusluktan şak diye tutuklandı. Anna ile birlikte onunla sürekli temas halinde olan 9 Rus casusu daha yakayı ele vermiş. Toplam 5 kadın, 5 erkek yakalandılar abi. Lydia, Natalia, Elena, Vladimir, Mihail, Andrei. Gerçek isimleri bunlardı. Ama Amerikalı isimleriyle, sahte kimlikle yaşıyorlardı. Bazıları birbirleriyle evliydiler. Karı kocaydılar, çocukları vardı. Sıradan Amerikalı aileler gibi yaşıyorlardı. Hatta komşuları tarafından Amerikan milliyetçisi olarak tanınan Amerikalılardı güya. Akademisyenlerle, iş adamlarıyla, sanayicilerle sürekli temas halindeydi. Bazıları finans, bazıları teknoloji şirketlerinde çalışıyordu. Hatta bazıları ya 1990 yılından beri ABD'de yaşıyor. Yani 20 yıldır Amerikalı olarak biliniyorlar. 10 kişi yakalandılar. Aslında 11 kişiydiler. Pavel Kapustin. Pavel Kapustin bu 10 kişinin lideri ve irtibat sorumlusuydu. Albaydı. Sahte kimlikle ABD'ye giriş çıkış yapıyordu. Böyle gayrimenkul satın almak gerektiğinde veya bilgi satın almak gerektiğinde çantayla nakit parayı o getiriyordu. ABD'deki bu Rus casusluk ağını çökertmek için düğmeye bastıklarında FBI, bu Pavel Kıbrıs Rum kesimindeydi. Dünya çapında operasyon yaptılar. Tam kaçarken Larnaca Havalimanı'nda tutuklandı. Ama FBI'nin bile gücü ABD'nin bile gücü yetmedi. Rumlar böyle kefalet ayağıyla serbest bıraktı. Pavel ortadan kayboldu. 10 kişi yakalandı Amerika. Sonra Moskova bu adamlarını harcatmadı tabii. Tarihin en büyük casus takaslarından biri yapıldı. ABD bu 10 Rus casusunu verdi. Aralarında Anna'nın da bulunduğu 10 Rus casusunu verdi. Rusya da bunların karşılığında batılı ülkelere çalışan 4 Rus verdi. Onlar Rus, batıya çalışıyorlar. <laughs> Öbürleri Rus, Rusya'ya çalışıyor. Igor, Sergey, Alexander, Gennady. Bu verilen Ruslar. Kimisi nükleer bilimciydi, kimisi istihbarat subayıydı. Kimisi İngiltere'ye bilgi sızdırıyordu, kimisi CIA adına faaliyet yürütüyordu. Hepsi köstebekti yani. Farklı farklı dönemlerde yakalanmışlardı, tutuklanmışlardı. Kimisi böyle 18 yıl hapis cezasına mahkum edilmişti. Kimisi zaten 7 yıldır yatıyordu. Temmuz 2010. 2010 yılı Temmuz ayı. Soğuk Savaş'tan sonra tarihin en büyük casus takası Viyana'da yapıldı.
CIA uçağı bu 10 Rus casusla, aralarında Anna'nın da bulunduğu 10 Rus casusla birlikte New York'tan geldi. Rus Dış İstihbarat Servisi SVR'nin uçağı da bu 4 Rus'la Moskova'dan geldi. Schwechat Havalimanı'na peş peşe indiler. Yan yana park ettiler. Viyana'da. Casuslar değiş tokuş yapıldı. Uçaklar farklı yönlere doğru havalandı. Rusya'nın verdiği bu 10 kendi casusuna karşı Rusya'nın verdiği 4 casustan biri Sergey Skripal'dı. Rus askeri istihbaratı GRU'da albaydı bu adam. 1995 yılından beri para karşılığında İngiliz Dış İstihbarat Teşkilatı MI6'e çalıştığı ortaya çıkarılmış. Adam GRU'da albay, İngilizlere çalışıyordu para karşılığında. Avrupa'da faaliyet gösteren Rus casusluğun listesini bile İngiltere'ye satmış dedi. Madrid'de askeri ataşe olarak görev yaptığı sırada sahte böyle İspanyol kimliğiyle faaliyet gösteren Pablo Miller adında böyle sahte bir şeyle bir İngiliz casus tarafından devşirilmişti. Aynı Pablo Miller bir başka Rus istihbarat subayı Litvinenko'yu da devşiren İngiliz istihbaratçıydı. Çok yetenekli bir adam. Sergey Skripal, bu İngilizlere çalışan Sergey, 2004 yılında suçüstü tutuklanmıştı. 15 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Casus takasıyla serbest bırakılınca İngiltere'ye gitti. 2011 yılında, 2010'da gitti. 2011 yılında Salisbury şehrinde ev satın aldı. Oraya yerleşti ve enteresan olaylar silsilesi başladı. Eşi gayet sağlıklı bir insandı. Aniden kanser oldu. Bir ay sonra apar topar öldü abi. Oğluna St. Petersburg'da otomobil çarptı, aşırı, o da öldü. Abisi istihbaratçıydı. Böyle aniden aşırı kilo kaybı yaşadı, o da öldü. Yani takastan sonra bir kenara çekilmektense istihbarat faaliyetlerine devam ediyordu Skripal. Bunun bedelini ailesiyle ödüyor. Sadece kızı hayatta kalmıştı. 2018 bu Sergey ve kızı Yulia bir restoranda öğle yemeği yediler. Yemekten sonra parkta yürüyüşe çıktılar ve bir bankta böyle koma halinde bulundu. İkisi de koma böyle. Şuurları kapalı, ağızlarına köpükler geliyor. Kimyasal, biyolojik ve nükleer laboratuvarlarında testler yapıldı. Rusya tarafından geliştirilen Novichok isimli bir maddeyle zehirlendikleri anlaşıldı. NATO'nun elindeki en zehirli gazdan 8 kat tesirliydi, öyle açıklanmış. Restoranda yedikleri yemekte sorun yoktu aslında. Restoran değildi mevzu. Söz konusu zehirli madde sprey olarak, böyle sprey olarak evlerinin giriş kapısına sıkılmış. Kapıyı açıp kapatırken temas etmişlerdi, hepsi o. Bir saat kadar sonra etkisini göstermişti. İkisi de komaya girmiş.
İngiliz istihbaratı bu kendi ülkesinde yaşanan bu suikast olayı üzerine Litvinenko dosyasını yeniden açtı. Dedim ya bir tane daha adam vardı bunlara çalışan Litvinenko. Evet, o dosyayı yeniden açtı. Çünkü Sergei Skripal ile birlikte devşirilen, aynı İngiliz casus tarafından devşirilen Rus istihbarat subayı Litvinenko da benzer şekilde ölmüş. Moskova'da tutuklanacağını hissedince sahte pasaportla Türkiye'ye kaçmıştı. İstanbul üzerinden Londra'ya uçmuştu. İngiltere'ye sığınmıştı. İngiliz vatandaşı oldu. 2006 yılında Londra'daki evinde aniden böyle rahatsızlanmıştı. Hastaneye kaldırılmıştı. Radyasyon zehirlenmesi sonucu can vermiş. Dosyaya baktılar. Tekrar bu adam ölünce onun dosyasına. Polonyum 210 isimli radyoaktif bir maddeyle zehirlenmiş. Vücudunda ölümcül dozun 10 misli vardı. Yani kullanılan madde aynı değildi ikisini öldüren madde ama suikast yöntemi benzerdi. Niye? Çünkü 1 Kasım 2006'da Arsenal CSKA Moskova maçı vardı İngiltere'de. Şampiyonlar Ligi maçıydı. Bu maç vesilesiyle Londra'ya Rus taraftarlar gelmişti. Rus istihbaratı da sahte kimliklerle bu taraftarların arasına karışmıştı. Litvinenko'yu önceden yemlemişlerdi. Güya konuşacaklardı, bilgi sızdıracaklardı filan. Litvinenko da bu tuzağa düşmüştü. Bir barda buluşmuşlardı. Litvinenko farkında bile değilken içkisine bu polonyum 210 denilen maddeyi koymuşlar. Hatta sohbete otelin lobisinde devam etmişlerdi. Çayına da koymuşlar. Litvinenko dosyasını inceledikten sonra Skripal'ın sürpriz şekilde ölen eşinin de mezarını açtılar. Ona da otopsi yaptılar. Acaba aynı madde mi diye. Kadının vücudunda Novichok veya polonyum 210 olup olmadığını incelediler. Ama otopsinin sonucu medyaya açıklanmadı. Bilmiyoruz şu an. Skripal ve kızı ölmediler. Tedaviyle kurtarıldılar. İyileştikten sonra sorgulandılar. Şüpheli herhangi bir olay fark etmemişler. Suikast günü kimseyle görüşmemişlerdi. Kimseyle temas etmemişler. Bunun üzerine iz sürüldü. Alexander Petrov, Ruslan Borisov isimlerine ulaşıldı. Bu iki ismi. Çünkü bu iki isim Londra Gatwick Havalimanı'na bu kimliklerle gelmişlerdi. Güya turistler. Suikast günü Salisbury şehrine geziyorlar, gelmişler. Halbuki ikisi de Rus Askeri İstihbarat Teşkilatı Guru subayıydı. Gerçek isimleri Alexander Mishkin ve Anatoly Chebiga'ydı. 3 yıl önce yine turist <laughs> olarak Çek Cumhuriyeti'ne gitmişlerdi. Bir cephaneliği havaya uçurmaktan sorumlu tutulmuşlardı. Gene yakalanamamışlar.
Zehirli maddeyi İngiltere'ye bir parfüm şişesinde getirmişler. Skripal'ın evinin kapısına böyle fısfıslamışlardı. Londra'ya dönmüşler. Aynı akşam saat 22'de Heathrow Havalimanı'ndan Moskova'ya tüymüşler. Ekibin aslında bir üçüncü üyesi vardı. Denis Sergeyev. GRU'nun suikast biriminde generaldi. O da aslında turist gibi gelmişti. Üçü Londra'da buluşmuşlardı. Suikast günü o da Moskova'ya tüymüş. Bu generalin ismi neden önemliydi? Çünkü bu General Sergeyev 2 yıl önce Sofya'da Bulgar silah tüccarı Emilyav Gerev'e aynı fısfıs yöntemiyle suikast düzenlemiş. İngilizler bunları birleştirdi. Fısfıs ortaya çıktı. Skripal suikastinde kullanılan ve içinde Novichok bulunan söz konusu parfüm şişesi kayıptı. Suikastten 3 ay sonra T15 kilometre kadar uzakta bir kasabada yol kenarında atılmış halde bulundu. Nasıl bulundu? Yolda parfüm bulduğunu zanneden bir kadın kullanmıştı. <laughs> Maalesef hayatını kaybetti. Öyle bulundu. Rusya elbette hiçbir suçlamayı kabul etmedi. Ama Skripal suikastı nedeniyle ABD ve İngiltere başta olmak üzere dünya ayağa kalktı. NATO üyesi 23 ülke ortak tavır aldı. Avrupa Birliği üyesi 16 ülke ortak tavır aldı Rusya'ya. Şak, Rus diplomatlar sınır dışı edildi. Dünya çapında olay çıktı. Dünya çapında 153 Rus diplomat kovuldu. Peki onca casusluk meselesinin üstü örtülürken bu Skripal olayının bu kadar büyütülmesi, Rusya'nın dünya çapında sınır dışı edilmesi çok enteresan değil miydi? Çok enteresan. Çünkü tam o sırada Kuzey Akım 2'nin son görüşmeleri yapılıyordu. Neydi bu Kuzey Akım 2? Rusya'dan başlayarak Baltık Denizi üzerinden Almanya'ya bağlanacak olan doğalgaz boru hattı. Rus gazını Avrupa'ya taşırken Ukrayna'yı bypass eden, Ukrayna'yı devre dışı bırakan boru hattıydı. Bu hattın hayata geçebilmesi için denizden yürüdüğü için karasuları vesaire nedeniyle Finlandiya ve İsveç'in Rusya'ya izin vermesi gerekiyor. Skripal krizi patlayınca Finlandiya ve İsveç'te mecburen Rus diplomatlarını sınır dışı etti. Kuzey Akım 2 projesi geçici olarak durdurulmuş. Almanya'nın ne yapacağı çok merak ediliyor. Almanya, Avrupa'nın en kritik. Çünkü CIA'de siber güvenlik uzmanı olarak yetiştirilen ABD Ulusal Güvenlik Dairesi'nde çalışan Edward Snowden 2013 yılında dizüstü bilgisayarıyla Hong Kong'a kaçmıştı. Prizma belgelerini dünya basınına sızdırmıştı. ABD'nin ipliğini pazara çıkarmıştı. Neydi bu Prizma? Prizma denilen Amerikan ve İngiliz İstihbarat Teşkilatı'nın yasa dışı telefon dinlemeleri için kullandığı bilgisayar programının kod adıydı. Bu program sadece telefonları dinlemekle kalmıyor, dünyadaki tüm internet kullanıcılarını takip edebiliyordu. Bütün dünyayı, dünyadaki bütün e-postaları görebiliyordu. Tüm kişisel hesaplara direkt bağlanabiliyordu. ABD derhal Çin'e talepte bulundu Hong Kong'da olduğu için. Snowden'ın iadesini istedi. Çin kabul etmedi. Snowden uçağa bindi. Tak Moskova'ya. Sığınma talep etti. Rusya da kabul etti. Snowden'ın dünya çapında olay yaratan belgelerinden biri Almanya ile ilgili. Niye? Çünkü bu belge sayesinde Amerikan <laughs> istihbaratının Almanya Başbakanı Merkel'in telefonlarını dinlediği ortaya çıktı. Merkel'in bütün görüşmeleri Berlin'deki ABD Büyükelçiliği'nde konuşlanan özel birim tarafından kaydediliyor, takip ediliyor. Amerika Merkel'i dinliyordu. Almanya şoke oldu. İşte bu skandal nedeniyle Almanya'nın bu Skripal suikastinden sonra ne yapacağı merak ediliyor. Yani Rusya ile arasını bozacak mı vesaire. Almanya çok kritik bir karar aldı Merkel sayesinde. Evet, 4 Rus diplomatını sınır dışı etti ama bu yaşanan her şeyin merkezinde yer alan, yani bu yaşanan her şeyin sebebi olan Kuzey Akım 2 projesini durdurmadı kardeşim. Merkel. Boru hattının inşaatı devam etti. Yani Merkel hem NATO ve Avrupa Birliği'nin yanında duruyordu, hem de doğal olarak kendi milletinin, Almanya'nın çıkarlarını düşünüyordu. Bu yüzden Rusya ile ilişkisini bozmuyor. Almanya için hayati ihtiyaç olan doğal gazın gelebilmesi için bu boru hattına onay veriyor. Merkel'i ne Obama ikna edebilmişti, ne Trump ikna edebilmişti, ne de Biden ikna edebilmişti. Kuzey Akım 2 hattı söylediğim gibi Almanya için, Alman sanayisi için, Alman halkı için hayati önemliydi. Merkel ısrarla vazgeçmedi. Amerikan istihbaratının Merkel'in telefonlarını gizli gizli dinlemesinin sebebi de işte buydu.
Merkel kukla olmayı kabul etmiyordu. Ülkesine doğalgaz getirebilmek için Putin'le ilişkisini sürdürüyordu. İşte bu yüzden şüpheli şahıs oluyordu. Kuzey Akım boru hattının son parçası, tarihlere lütfen dikkat edin, Ekim 2021'de, Ekim 2021 yerine monte edildi, gaz verildi içine ama henüz Almanya'ya verilmedi. Aralık 2021'de Merkel'in görev süresi bitti. Zaten hatırlarsınız mutlaka. Merkel böyle aniden hastalanmıştı. Son derece sağlıklı bir kadınken aniden hasta, yaprak gibi titriyordu kadın. Ayakta bile duramıyordu. Merkel'in görev süresi bitti, emekli edildi. Sadece 2 ay sonra Ukrayna Savaşı patladı. Ukrayna'nın başına böyle en ufak bir devlet tecrübesi bile olmayan, en ufak siyasi tecrübesi bile olmayan komedyeni oturttular. Sizi NATO'ya alacağız, sizi Avrupa Birliği'ne alacağız palavralarıyla Ukrayna halkını ateşe sürdüler, Rusya ile savaşa soktular. Şak, Ukrayna Savaşı başlar başlamaz Almanya'nın yeni başbakanı bu Kuzey Akım projesini durdurdu. Merkel'in koltuğuna oturur oturmaz Almanya'nın yeni başbakanı dedi ki bu boru hattı kesinlikle açılacak. Sonra o güne kadar tarafsız kalan Finlandiya ve İsveç aniden NATO'ya dahil edildi. Türkiye de biliyorsunuz öt zöt yapıyormuş gibi davrandı ama kuzu kuzu onay verdi. Rus doğalgazına Baltık Denizi üzerinden tıpayı taktılar. Rusya'nın Avrupa'ya doğalgaz vermesinin yolu tamamen kesildi. Bilmiyorum yani Moskova'daki terör saldırısının amacını anlatabildim. Merdiven altı medyamızda sadece bu sıcak terör olayına bakılıyor ve sadece bu sıcak olay üzerinden böyle analizler yapılıyor. Halbuki odağında petrol ve doğalgazın olduğu 20 yıldır devam eden örtülü bir savaş. Dünya savaşı mı başlayacak filan deniyor. Halbuki dünya zaten 20 yıldır karanlıktaki gölgeler halinde savaşıyor. Soğuk savaş bitti zannediliyor. İşte anlattım örneklerini. Gayet sıcak şekilde devam ediyor. Bizim medya yazmıyor sadece. <laughs> Ukrayna Savaşı da bu. Suriye Savaşı da bu. Doğu Akdeniz meselesi de bu. Sadece bizim coğrafyamızda değil, Afrika'da, Afrika ülkelerinde kıran kırana devam ediyor. Aden Körfezi'nde, Kızıldeniz'de, Hürmüz Boğazı'nda devam ediyor. Hepsinin odağında petrol ve doğalgaz var. İran.
AKP'den önce şıpıdık terlikle dolaşan Barzani'nin şu anda ExxonMobil'le, Chevron'la, BP'yle, Shell'le anlaşma imzalamış olmasının sebebi de bu. Kuzey Irak'ta bunlar olurken Güney Irak'ta Rus petrol devi Lukoil'in dünyanın henüz delinmemiş en büyük petrol alanı Batı Kuruna 2'ye çökmesinin sebebi de bu. Çin devletinin petrol şirketi PetroChina, PetroChina'nın İran güneyindeki petrol sahalarına çökmesinin, satın almasının sebebi de bu. Suriye'de ABD'ye karşı faaliyette bulunan Guru Generali Yuri Ivanov'un cesedi bizim Hatay, Samandağ'ın Çevlik Köyü sahilinde bulundu. Basiretsiz yöneticilerimiz yüzünden bize ait olmayan bir savaşa burnumuzu soktuk. Rus savaş uçağını düşürdük zort diye. Rus pilotu öldürdük. Kafasına falan bastık, böyle poz verdik. Tarihte ilk kez Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin polisi Ankara'nın göbeğinde tekbir getirerek Rusya Büyükelçisini sırtından vurarak öldürdü. Suriye'de Rusya'ya karşı örtülü faaliyetlerde bulunan İngiltere Kraliçesi tarafından şövalye nişanı ile ödüllendirilen İngiliz casus İstanbul'un göbeğinde Karaköy'deki evinin önünde ölü bulundu. Sayın halimiz hala Moskova'yı merak ediyor. Moskova'daki teröristler Tacik. Birinin Türkiye'den gittiği ortaya çıktı. Önceki ay Sarıyer'deki kiliseyi bastılar. Teröristlerden biri gene Tacik'ti. Bu Taciklerin İstanbul'daki yuvalanma yeri neresi kardeşim? Fatih. Fatih ilçemizde yuvalandıklarını herkes biliyor. Herkes bangır bangır bağırıyor. Sayın bakanlarımız bu postmodern yalakaların alkışladığı İçişleri Bakanı falan bunlarla uğraşacağına Ekrem İmamoğlu'na karşı Murat Kurum'a oy istemekle bakkal bakkal dolaşıyor. Sayın hükümetimizin kılı kıpırdamıyor. İşte gitti herif Moskova'da vurdu. Fatih'te yaşıyorlar. Savaşın tam ortasındayız. Ve çok çok kötü yönetilen Türkiye bu savaşa, hani derler ya futbolda ters ayakta yakalandı kaleci, öyle olur. Yöneten değil, yönetilen durumunda yakalandı.